Merhaba arkadaşlar, bu videomuza hoş geldiniz. Köpek dün gene kaçtı, gene gelmiş. Bir şeyler yapıyor kendi kendine. Bir şekilde hayvan çıkıyor ya. Güzelce bunlar arkadaşlar karnlarını doyursunlar. Makarna var. Kemiktir bilmem nedir. İşte hayır. Başına duruyorum ki şey yapmasın hayvanlar. Şımarmayın. <laughs> Lan şşş. Şu cicilere biraz makarna vereyim ya. Lan çü çü. Şşş. Şuna bak ya. Çık oraya, çık oraya. Şunu kovalayayım abi. Geldiğini ısırır diye korkuyorum. Bak az önce ısırdı hayvanı, gördün mü? Şşt. Hayır. Sakın. Sakın şımarma. Tut. Şşt. Tut. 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 Şunları ver. Gel ciciler. Gel. Ah. Gidin makarnayı. Su var mı? Var su, tamam. Yedir onları, yedir. Şu kameramızı şey yapalım. Bir arkadaşlar galiba köpek doğurmuş. Reyna zayıflamış, buraya girdi. Şşt. Gel. Şşt. Buraya girdi de. Gel Reyna gel. Reyna. Görüyor musun? Ben görmüyorum da. Şuraya girdi. Bakalım yumurtalara. Aa, bir tane yumurtayı yemişler. Bir tanesi burada. Bunlar dünkü yumurtalar. Hayır. Şşt, hayır. Tut. Şşt, hayır. Tut. Bak şuna, bak şuna. Çık. Sen kaç, çık. Şşt. Hayvan ya. Tamam tamam tamam. Şşt. Onlara şey veririm birazdan, mama veririm. Hayır. Şşt. Sakın. Çık. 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 Korkuyorum şimdi bana saldırmasın. Ya abi suyu nasıl bitirdiniz ya? Ya bunlar, bu hayvanlara su dayanmıyor, yem dayanmıyor. Bunları ben ne yapacağım ya? Şurada yumurta var mı? Kızlar ne yapıyorsunuz? Ama maşallah buraya yapmışlar üç tane, görüyor musunuz? Maşallah kızlarım, maşallah. Tamam Reyna, tamam tamam. Dur sana getireyim mi? Hayır hayır hayır, gitme oraya, gitme, hayır. Acaba kaç tane yavruladı? Dur şuradan mama vereyim abi. İçeri yavrularım. Sizin yeriniz iyi. Yedim oğlum, ne kaldı ki başka? Daha ne yiyeceksin? Şuraya da bakalım. Buraya yapmıyorlar.
İki tane de buraya yapmışlar. Bir tane lohma. Kaç tane oldu? 3, 4, 5, 6, bir tane kırmışlar, 7. Değil mi? Evet. 7 tane yumurta bugün de. Şimdi bunu koyalım. Şu nasıl kırmışlar? Dur lan ben dur. Hayır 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 hayır, sakin. Şundan mama verelim de. Kapları nerede bunların? Kapları burada. Bunu da yanaya. Gelme, çık. Çık. Gelme lan. Reyna. Uyuz köpeğim dur. Böyle yani arkadaşlar. Yani devam ederiz. İkinci günden herkese merhaba. Bitti mi lan? Bunda ne vardı? Allah Allah. Hah, buradaymış. Ben diyorum yem nasıl bitti diyorum bu. Getireyim mama verelim. Oğlum. Erkem dur. Şşt, dur lan, atlama. Gel ye. Su mu istiyorsun? Dur. Al suyun da burada. Dur. Sen de mi istiyorsun, gel. Ya sen niye bunu devirdin ya? Ya köpek cazma, sen bunu da ye. Ye. Bu da yakında herhalde eşleşmeye doğurmaya falan başlar. Reyna gel. Reyna gel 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 gel. Ya buradan mı korkuyorum ya? Girmek istemiyorum ben. Gel. Reyna. Gel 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 gel. Annesi nerede? Gel. Reyna. Ya orada. Şu bakalım diyorum sen. Bunlar ne yapıyor bunlar? Yerde bir tane yem kalmamış. Gel gel gel. Şşt, orada beyaz ne orada?
Çocuklar. Gelin size yem vereyim, gelin. Bugün bakalım Türkiye-Almanya basketbol maçı var, final. Vallahi arkadaşlar iddia yaptım geçenlerde. Sırbistan maçına mesela Sırbistan'a verdim. Türkiye aldı. Ondan sonra Yunanistan maçına Yunanistan'a verdim. Yine bizimkiler aldı. Bu sefer de bakalım şimdi Almanya'ya mı vereyim, bize mi vereyim bilmiyorum. Çü! Çü be! Çü! Ya bu köpek var ya. Buradaki kişilere saldırıyor bu ya. Çü! Yürü! Yürü! Şuna bir de şey verelim. Yumurtaya verelim. Kızlar, kızlar. Gönlüm sızlar. Nerede? Wow, şuna bak şuna. Görüyor musun şeytan nereye gelmiş? Yemeğe gizli gizli. Ha, bitti bu da. Yumurtayımız da bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Ya bana azaldı mı? Bana mı öyle geldi? Siz ne yapıyorsunuz lan? Abi yemlerimiz tamamdır. Yemlemeyi yaptık. Şu tavukları bir de sayacağım. Girme, girme, girme içeri. Bu saldırıyor bana. Heh, suyunu da şey yaptık. Çay yavrular hadi besle. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. 3 tanesini biliyorsunuz. Fare yemişti. Bunlar böyle güzelce büyüyor. Üşüdün mü lan sen? Şunlara iyi bak hey. Tamam yam yam. Şimdi dostlarım beyazlardan bizim 10 tane var. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tamam. Bunlar da eksik yok. Lohmanlardan 3 tane var. 1, 2, 3. lohman nerede? Nerede aşağı gitti. Bu yumurtaları şimdi alsam mı? Yarın mı alayım ya da şimdi almayayım ya. Bugün de yapsınlar. Bakalım bunlar zaman yumurta açacaklar. Daha var bunların da.
Şimdi işten geldi, sabah dopingimi de aldım bunlarla. Maşallah sana. Maşallah. YSG Wyandotte. Kırması. Bunun annesi nerede lan? Bu tavuk çıktı galiba. Şu tavuk. Kırmızı ferimiz. Öyle yani arkadaşlar. Neyse, buradan sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.